5'te iki tane düğme var. Benim CD çıkarmam gerekiyor. İnşallah yanlış düğmeye basmam.
Knight çıktı gruptan diye.
Bak öyle oldu.
Burası yeni Malezya mı? Malezya mı?
Malezya mı? Sen de bak.
Sizde galiba.
Sen de bak dönüp sizde galiba diyor.
Sen de mi dedin lan? Adam dokunmuş anladım ben.
Knight sende.
Zaten fırsat gollü yapıyorum abi.
Geldim abi.
Oha be.
Soldan gideceğiz lan, sağdan değil.
5 metre diyorsun. Oradan güneybatıya git diyorsun.
Kusuyordum az.
Sen niye ki bir su içtin ya?
Lan yeter.
Lan ne oluyor?
<laughs> Canım yanıyor.
Briefing senin.
Ben ölmeden nasıl geleceğim lan oraya?
Abi Kerem varmış.
Ne yapıyorsun ama? Değil. Belki uçuşunu gördün mü aşağıdan?
Abi niye olmuyor? Ha şöyle de gerçi şey yapabiliyoruz.
Eğime bak, eğime bak. Aman ya Rabbi, eğime bak.
Kim lan o ayı?
Aman ya Rabbi.
Berk çabuk Berk. Hemen kaç, sağ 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 lan.
Yanlış yerde sağda lan. Sağında artık.
Ben sana hiçbir şey demiyorum. Önünde solunda solunda.
Lan ses de mi duymuyorum? Ses de mi duymuyorum? Bıçak at. Bıçak. Aaaa!
Dolapta C vitamini vardı. İçsem mi içmesem mi kararsızım.
Ne?
Ne diyor lan? Ne diyor lan bu?
Ne anlattın abi şimdi?
Ne Magnum abi şey Desert Eagle değil mi bu?
Hadi pardon, yanlış söyledim.
Ne dedim? Bir daha söyle.
Magnum herhalde.
Lütfen bir daha söyle.
<laughs> Vay be. Gidendi yani o. Kara kuvvetleri falan.
Kare neyleri?
Baksa, baksa. Ya Shadow of War. O söyleyemedim lan. Ya s**tir git arkamdan.
Onur abi vurdu sana.
Teşekkürler Kerem. Berkin. <laughs>
Aa pardon. Pardon. Burası gerçekten çok güvenli. Ananı
<laughs> Bir daha ateşe
Hayır.
Aa, bu buraya kolluyor.
işaret atsanıza farenin köyü, kavalcı köylü.
Kerem kızım sen böyle sürekli ölecek misin?
Ben ölmedim ki. Ben öldüm. Zümrüt, zümrüt. Oo, sakın üstüme Creeper'ı düşürme! Üstüme Creeper'ı düşürme!
Galiba mı sanırsam mı binebilirsin sence bende mi?
Karikatürhaneyi takip ediyorum amına koyayım.
Karikut Karikutarahan Karikut ay ananı avradını ya.
Ay
Kari nasıl söyleniyor lan, yardım et. Kari kütüphane ne? <laughs> Karikatür? Karikatürse karikatürhane ha.
bir dakika. Çok takıldık gene orada.
Orada hızlıca gelecektik, ayrıldık. Su doldursana.
Bekle.
Vur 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 vur.
Birini aldım. Diğeri.
Burada, diğeri burada.
Diğerini aldım.
Aa, arkada arkada arkada.
Ana.
Yanlış.
Ama kafaya vurdum. Koş koş, yine yarıda kalma, evet. Zınk çok iyi oldu bu arada. Biri öldü. Biri öldü. Berk s**tik bizi. Burada burada burada. Son anda vurdum. <laughs> Aklım gitti. Lan oğlum. <laughs> Nathan Drake'e bakıyordum, kafamı bir kaldırdım. Nathan has left online session yazdı. Oha. Yo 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 konuşamadım da. Yo
Bu tarz şeylerle ilgilen bir adam.
Gol mü lan o? Yok, çıkartırayım.
Gol gol gol. Gol lan ne gol? Aa lan.
Bu gol. Aa bu ne ne?
Ama bu olsun.
Neyse bu. Aa hala olmadı, dokun.
Anasın ama
<laughs> Bu goldü de otamadım. Köşeye gitti.
otamadım mı?
Hala da herkes ıskalıyor yani. Top bir metre filan ilerledi.
Bas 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 bas. Patlattım o şeyi. Ama başka o varsa bilmiyorum. Ben yine alçakta vurdum. <laughs> Abi yapacak bir şey. Vurmayın bana amına artık.
Ver amına.
Aziz.
Bak. Sık.
Of. Adam ama var ya çok iyi uçmuş ha.
Uya ya vuracağım ya.
Aynen.
Ay vardır bir vardır. <laughs> Onur abi 2 ay sonra kitabımı bitirdim ha, 600 sayfalık.
Kaç sayfa okudun da bitir.
600 sayfa işte ama.
Kasayı patlatıyoruz mu?
Ne dedi o?
Patlıyorsun mu?
Ne dedi o?
Patlatıyor mu?
Patlıyoruz.
Patlatıyor şu.
Diyemedim.
Dur
Tamam hadi. Durun durun şey yapın. Merkeze çıkın. Ana mekan şey menü mekan ana mekana diyor.
Ne diyorsun?
Arkadaş kardan Batman adam yapmış. Batman yapmış ama. Batman adam ne ama? Coruk.
Derin.
<laughs> İmkansız başarılı.
Şaşırdı mı?
Toparlayamadım be hissi. Bir bas öldürdük hani.
Bir bas mı?
Bir dakika beyler. Herkes karakterini görsün, ben Rambo'yum.
Herkes şey mi lan?
Herkes Rambo lan.
Herkes Rambo.
<laughs> Bilmiyorum ama bakayım.
<laughs>
5 tam altımızda. <clears throat> Beni ceza kulübüne almaz. Neyin derdindesin sen? Solda da adam var. Ben sana... Ay öldürdüm, beni de düşürdü.
Wipe olduk lan. Şey, wipe ettik.
Beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır.
Ya sen düşmedin ki.
Beni kaldır. Oğlum düşmemişim lan.
Abi böyle bir saçmalık var. Ben de izliyorum ha. Koyayım. Hayır bekliyorum.
Alo. İyi günler. Evet buyurun. Göreceğiz, dur bir açılsın iş şey önce de. Abi iki kişi gözle çarpıcı alsın sallasın şu sıvatları o zaman.
Sivat.
Bak kaçıyor ya böyle kaç be. Böyle kaçıyor ya.
Beni de bozdun.
Bende nitro var ama kemer yok.
Bende de nitro vardı.
Kemer dedim, fark ettim mi bilmiyorum ama.
<laughs> Kemer. Buldum ya.
Kerem sen de şey belki sen Uy. Oha bir de gol attın o.
<laughs>
Git Kerem. Şey ben gene saydım herkese ama. Keçi lan kaç. O bir de ne oldu lan? Oğlum adam annesine küfür ediliyor diye dava açtı. Annesine edilen küfürlerin haberi çıkmadı lan Süleyman Soylu.
Ne dedin lan, ben anlamadım, ne?
Süleyman Soylu annesine küfür ediliyor.
Kim ne yaptın? Biz buraya niye geldik? Bu görev miydi ki?
Yani yol.
Lan mermi bitti. Neredesin?
Yanıma gel, yanıma gel.
Lan adam yanında, ne yanına gel? Bu ne yapıyor burada? <laughs> Yanıma gel.
Ben de değiştirmeye çalışıyorum. Dur oğlum.
Yanıma geldi bir de. Kime sıkıyorsun?
Lan bana niye sıkıyorsun?
Oğlum.
Lan ama siz misiniz?
<laughs>
Ben şunu inceltiyorum. O beni inceltti beyler. Pardon. Öyle bir incelme yok ama bir şey söyleyeyim mi?
Abort mission.
Abort mission yanımda.
Çok bölünmeyelim de haritayı.
Ne?
Hele bir hele ne zaman fotoğrafı lan? O kimmiş o? Yanındaki kim? O benim de.
Duvara vuruyor. Kaldır, uçağı kaldır.
Tamam.
Uçak. <laughs>
Ya dur baba. Among Us mu?
Among Us diye bir tane oyun var, o mu?
Underchart ha. Oğlum sizin karakterlerin boyu mu uzun lan benden yoksa ondan mı acaba?
Ağır mısın abi? Abi senden gerçekte de uzunum zaten.
Ne var?
<laughs>
Abi sen ağırsın. Oğlum
Eyvah.
Oğlum
yapma
Oğlum herif bir adam oldu, gördün mü sen adamların uçuşunu?
uf.
Precision Onur abi.
Ben yaptım Kerem.
İki tarafa saçıldılar lan. <laughs> Biri
Gördüm ki.
Ya bu.
Yeah. Ölmüşüm lan. Oğlum öldüğümü göstermedi. Aa. Bir şey söyleyeceğim, öldüğümü